Merhaba arkadaşlar. E-okuldan toplu öğrenci belgesi alma programını göstereceğim size şu anda. Evet, programı açıyoruz. Sınıf işlemlerine giriyorum. Okul yönetim programları bu tabii ki. Şimdi e, okul yönetim programından herhangi bir öğrenci numarasını buraya yazabilirsiniz alt alta ya da işte şu şekilde enter'a basıp on yirmi şeklinde ya da bunları silersiniz, sınıf seç dersiniz. Sınıf seçe göre dokuz C ya da dokuz G ya da dokuz E komple arkadaşlar bu öğrencilere öğrenci belgesini verebilir. Şimdi örnek gösterelim. Bir tane e, şöyle iki tane dokuz D, A M P, Anadolu Meslek Programı ya da A T P'de olmuş, e, fark etmiyor arkadaşlar. Kendisi otomatik seçiyor. Şimdi bunların dokuz D, e, bunlar Anadolu Meslek Programı'nda. Ben bir tane de A T P programından bir öğrenci numarası da yazıyorum buraya. Ve öğrenci belgesi vermek istiyorum. Şimdi bunun için bastım düğmeye. Evet. Şimdi e-okula giriş yapacağız. Sadece kodu yazıyoruz. altmış bir yetmiş iki yazdık. Enter'a basmadan direkt otomatik olarak başladı. Anadolu Meslek Programı'na girdi. İlk öğrenci numarasını yazdı. Evet. E T M L Word Excel olarak seçti. Öğrenci belgesi evet çıktı. Sonra yazdır diyecek arkadaşlar bunu. Yazdıra bastı. Tekrardan geçti. Yeni öğrenciyi iki yüz doksan dokuza girdi. Yine Anadolu Meslek Programı'nda bu öğrencimiz. Tekrardan yazdıra bastı. Evet, basacak, bastı. Şimdi A T P'ye geçecek arkadaşlar. A T P'ye geçti. Görüyoruz on B'de. yirmi numaralı öğrenci. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bir sınıfı bile yazdırabiliriz şu anda. İşlem tamamlandı dedi programda. Arkadaşlar burada e, farklı bir e, numara sağlayalım. Mesela bir, iki, üç şeklinde sağladık diyelim. Tekrar e-okuldan öğrenci belgesi çıkartalım diyelim. Bastığımızda öncelikle bir tarıyor, kontrol ediyor. üç numara kayıtlı değil diyor. Evet, iki numaranın da kayıtlı olmadığını söylüyor. Okulda listede yok.
Bir numaranın da listede olmadığını gösteriyor arkadaşlar. Yani kontrol de yapmış oluyoruz daha e-okula girmeden. Bu şekilde arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.